Bir zamanlar, büyülü ve merak dolu bir dünyada, sarı saçlı ve mavi gözlü küçük bir kız yaşıyordu. Adı Elara'ydı. Elara, masal diyarının en neşeli kasabalarından birinde, renkli çiçek tarlaları ve kır papatyalarının arasında büyümüş. Ancak Elara'nın en büyük özelliği, içindeki merakıydı. Elara, her gün yeni şeyleri öğrenmek ve paylaşmak istiyordu. Bir gün, kasabanın hemen ötesinde gizemli bir ormanın bulunduğunu duydu. Ormanda, bilinmeyen büyülü dünyaların kapıları aralanacaktı. Merakı onu bu ormana doğru yönlendirdi. Elara, ormanda dolaşırken renkli kelebekler ve melodik şarkılarıyla ünlü kuşlarla tanıştı. Bir çiçeğin nasıl büyüdüğünü, ağaçlarının nasıl konuştuğunu merak etti ve doğayla iç içe geçti. Ormanda karşılaştığı masalsı yaratıklardan öğrendiği bilgilerle kendi kasabasına geri döndü. Bir gün, Elara eski bir kitapçıda dolaşırken, keşfetmeyi seven bir kütüphaneciyle tanıştı. Kütüphaneci, Elara'ya kitaplar aracılığıyla dünyayı daha iyi keşfetme fırsatı sundu. Elara kitapların sayfalarında dolaşırken, farklı kültürleri ve maceraları keşfetti. Elara merakı sayesinde, astronominin sihirli değişimlerine doğru bir yolculuğa çıktı. Gökyüzünü inceledi, yıldızların ve galaksilerin gizemini çözmeye çalıştı. Bir gece parlayan yıldızların altında uzay gemisiyle büyük bir maceraya çıktı. Uzaydaki yolculuk sırasında farklı gezegenlerde yaşayan varlıklarla tanıştı. Hikayelerini dinledi, kültürlerini öğrendi ve bu bilgileri kendi kasabasındaki diğer çocuklarla paylaştı. Elara'nın merakı sadece kendi dünyasını değil, çevresindeki tüm kasabayı aydınlatıyordu. Elara, merakının rehberliğinde büyüdü. Kendi kasabasında bir bilgi kaynağı ve ilham kaynağı haline geldi. Herkesin içindeki merak ateşini canlandırmak için çabalar harcadı. Onun öyküsü, merakı sayesinde okuduğu kitaplar aracılığıyla Elara öğrenmeyi, keşfetmeyi çok sevdi ve öğrendiği her şeyi diğer çocuklarla paylaştı. Diğer çocukların da kitap okuyarak yeni dünyalar keşfetmesini sağladı.